Merhabalar sevgili dinleyiciler. Futbol Üçten Büyüktür kanalı için yaptığımız Antalyaspor yayınlarının beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde kupadaki Alanyaspor karşılaşmasını ve ligdeki Erzurumspor müsabakasını değerlendireceğiz. Alanyaspor karşılaşmasıyla başlamamız gerekirse, Alanyaspor'la bildiğiniz gibi arka arkaya iki mücadele gerçekleştirdik. Ligdeki dört sıfırlık yenilginin arkasından tekrar Alanyaspor karşısına çıktık üç dört gün aradan sonra. İki mücadele arasında oyun anlamında da skor anlamında da çok farklı Antalya, iki Antalyaspor izledik. Ligdeki müsabakada Bofi'nin anlamsız hatasıyla geriye düştükten sonra maalesef Alanyaspor karşısında biraz sürklase olmuştuk. Ee, bu karşılaşmada, ligdeki karşılaşmada kadroda Freddy'nin yokluğu nedeniyle olsun, hocanın tercih, tercihleri nedeniyle olsun ciddi farklılıklar vardı. Sürekli çıktığımız on birden ciddi farklılıklar vardı. İşte Freddy'nin yokluğu nedeniyle sağ bek Bünyamin'i hoca merkeze çekip sağ bekte Omar İmeri'yi kullanmıştı. Ee, stoperde Naldo'nun dönüşüyle birlikte Naldo'yu on bire aldı. Kudryashov'u sol beke çekti. İşte sol bek Eren'i sol önde oynatmak gibi tercihlerde bulunmuştu hoca. Yani bunlar takıma çok olumlu yansımamıştı ve dört sıfır kaybetmiştik ligdeki müsabakada. Hoca kupadaki müsabakada özellikle Freddy'nin de dönüşüyle birlikte uzun zamandır kullandığı on bire geri döndü. Bu on birden farklı olarak sadece Podolski vardı diyebiliriz. Podolski uzun zaman sonra en etkili oyununu oynadı ve kupada bizi turu, turu getiren oyuncu Podolski oldu diyebiliriz rahatlıkla. Özellikle Podolski'nin sırtı dönük oyunu, santrafor olarak kullanılması ve top dağıtımındaki başarısı nedeniyle son dönemdeki en etkili oyunlarımızdan birini oynadık Alanyaspor müsabakasının ilk yarısında. Tabii kadroda e, standart kadromuza dönülmesi sebebiyle Bünyamin'in sağ beke dö- dönmesi orada rakibin en etkili oyuncularının Davidson'u da iyi şekilde kitlemesini sağladı. Rakibi de bu şekilde etkili olmasını önledik. Çünkü İmeri'yi sağ bekte kullanınca ligdeki müsabakada Davidson'la etkili olabilmişlerdi. Fakat Bünyamin sağ bek performansı e, Davidson'u durdurmamızı sağladı. Yine Podolski'ye dönecek olursak Podolski'nin e, sırtı dönük oyunu gerçekten muazzamdı. Daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz bir konu vardı. Biz e, topu kazandığımız zaman bu hızlı çıkışlar yapmakta zorlanıyorduk. Orada işte santrafor topu kazandığı zaman, top kazandıktan sonra top santrofora ulaştırıldığı zaman santrofor bu topu kullanmakta zorluk çekiyordu. Çünkü önünde sınırlı opsiyon oluyordu. Çünkü altı üç bir düzeninden dolayı e, kanat oyuncularının e, çok geriye gelmesi, bir bek gibi bir bek pozisyonunu alıyor olmaları nedeniyle santrofor topla buluştuğu zaman çok fazla pas opsiyonu olmuyordu ve e, mevcut pas opsiyonlarında rakipler kapattığı için e, o çıkışları yapamıyorduk. Ama tabii burada Podolski gibi, gibi bir tecrübenin olması bize bu anlamda ciddi bir avantaj sağladı ve Podolski e, buluştuğu her topta en doğru opsiyonu gördü ve en kolay şekilde takımı hücuma çıkmasını sağladı. Çok özellikle ilk yarıda golün dışında da ciddi pozisyonlarımız vardı. İşte hakemin kestiği bazı pozisyonlar vardı. Maalesef bence hakem ciddi anlamda kötü bir müsabaka yönetti. Yani e, yanlış hatırlamıyorsam altı yedi tane oyuncumuzu sarı kartla cezalandırdı. İşte onun dışında çok etkili ataklarımızı kesti. Nuri'ye yapılan bir penaltı pozisyonu vardı. Bunu vermedi. Yani hakeme rağmen kazandık diyebileceğimiz bir müsabakaydı. Yine ilk yarıdaki bu etkili oyundan sonra ikinci yarı Alanyaspor e, Podolski'ye karşı e, biraz Zavellas'ı e, Podolski'nin peşine taktılar ve bir gölge gibi Podolski'yi izledi diyebiliriz. Zavellas ve Podolski'yi topla buluşturamayınca o ilk yarıdaki çıktığım, yaptığımız etkili çıkışları maalesef ikinci yarıda gerçekleştiremedik. Tabii hocanın bir sıfır koruma içgüdüsüyle takımı biraz geriye çekmesi de bunda etkili olmuş olabilir. Alanyaspor'un Podolski'ye karşı aldığı önlemler de bunda etkili olmuş olabilir ama ilk yarıdaki o güzel oyundan sonra ikinci yarı biraz daha skoru koruma e, içgüdüsüyle oynadık ve e, neticesinde çok etkili olamadığımız bir ikinci yarıda yine Podolski'nin etkili olduğu bir sekans içerisinde işte kazanılan frikik, işte sonrasında oluşan pozisyon derken Hakan'ın ceza sahasından yaptığı muazzam bir vuruşla e, Alanyaspor'u kupanın dışına ittik ve e, kupada finale ulaşmayı başardık. Zaten ligdeki dört sıfır müsabakadan ziyade bizim için önemli olan bu kupa karşılaşmasıydı. Çünkü Antalya şehrinin ve Antalyaspor taraftarının ciddi bir kupa özlemi var. Yani bir kupa kazanmak, kazanılmasını istiyor herkes. Yani bir kupa kazanılması hem şehri, şehirdeki enerjiyi arttıracak taraftarın, belki bu sene işte pandemiden dolayı taraftar stada gelemiyor. Ama yani bu sene kazanılacak bir kupa önümüzdeki yıldaki, önümüzdeki yıllardaki Taraftarın e, takıma olan bakışını da değiştirebilir. Şehrin takıma olan bakışını da geliştirebilir ve ben stadın daha fazla dolacağını, yani e, şehrin takım olan ilgisinin daha fazla artacağını düşünüyorum bir kupa kazanılması durumunda. Umarım e, Mayıs ayında oynanacak Beşiktaş müsabakasıyla kupa finalindeki Beşiktaş müsabakasını da kazanıp bu yıl o kupayı alacağız ve e, şehri ateşleyeceğiz. Önümüzdeki yıllarda farklı bir Antalyaspor izleyeceğiz. Taraftarıyla, şehriyle daha iyi bir bütünlük sağlayan bir takım izleyeceğimizi düşünüyorum bu kupayı kazanabilirsek. Yani kupa benim bence muazzam derecede önemli bizim için. Mutlaka kazanmamız gerekiyor bu kupayı ve umarım bunu başaracağız. Ya bu kupayı Ersun Yanal'la kazanmaktan, Ersun Yanal'la uzun süreli bir sözleşmesi olduğunu düşünürsek, yani takıma ve taraftara, işte şehire, e, şehrin ile ilgilenenlerine, herkesi bir şekilde motive edeceğini, e, takımı farklı bir noktaya sürükleyeceğini düşünüyorum. Yani bir Avrupa'ya gidilmesi, Avrupa'da kupanın kazanmasını zaten direkt gruplardan başlıyorsun. Bu da bir avantaj. Yani her anlamda bu kupa bizim için çok önemli. Ligde de belli bir e, puan avantajını sağladık. En azından bu saatten sonra düşeceğimizi düşünmüyorum. Ligdeki müsabakalardan ziyade o kupada oynayacağımız son Beşiktaş maçına hazırlanmalıyız. Varımızı yoğumuzu o maça harcamalıyız diye düşünüyorum ben. Yani gerekirse ligi işte kaçıncı düşmüyor, on altıncı takım mı düşmüyor, on altıncı olarak bitirelim ama muhakkak yani varımızı yoğumuzu bu kupadaki Beşiktaş mücadelesi için hazırlayalım ve o kupayı kazanalım diyorum ben. Kupayı çok önemli görüyorum bu açıdan. Buraya kadar gelmişken artık bunu başarmalıyız diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın da ligde işte şampiyonluk mücadelesi vermesinden dolayı kupayı belki o kadar da çok önemsemeyecek olabilir. Ondan dolayı bunu da avantaja çevirmeliyiz ve muhakkak o kupayı bu yıl bu şehre getirmeliyiz. Bunu başarmalıyız. Bunu çok istiyorum ve ben bütün taraftarların da bunu canı gönülden istediğine eminim. Herkes artık ligden ziyade bu kupanın bu şehre gelmesini istiyor. Ligi artık kimse çok fazla önemsemiyor. Herkesin kafasında o kupanın kazanılması var ve umarım bunu başaracağız. Ee, tekrar müsabakaya dönecek olursak, müsabakada dediğimiz gibi işte Orgill yerine Podolski'nin kullanılması takıma ciddi bir oyun üstünlüğü kazandırdı. Yine geçmişteki videolarda bahsetmiştik. Hatta geçen hafta kupada, e, kupada diyorum, Alanya Lig'de kaybedilen Alanyaspor e, Kasımpaşa karşısında kaybedilen iki puan sonrasında hocayı biraz eleştirmiştik. Eleştirdiğimiz konulardan biri de Podolski tercihiydi. Mesela neden eleştirmiştik? Kasımpaşa müsabakasında bir sıfır öne geçtikten sonra E, Hamilton yerine Podolski oyuna almıştı o hoca. O zaman demiştik ki yani e, bir sıfır öndesin, Podolski oyuna alıyorsun, savunma oynayacaksın. Podolski rakip kaleden ne kadar uzak olursa etkinliği o kadar düşen bir oyuncu. Eğer Podolski'yi oyuna alıyorsan, Podolski'yi sahada kullanacaksan rakip kaleye yakın oynamalısın demiştik. Yine e, dört sıfır kaybeden Alanyaspor müsabakasında işte ikinci yarıda e, neden Podolski'yi oyuna almadık diye eleştirmiştik bu sefer hocayı. Oradaki gerekçemiz de ikinci yarıda iki sıfır zaten yeni kapatmışız ilk yarıyı. İkinci yarıda e, rakibin karşısında hücum ettik. Hücum etmeye çalıştık ama yine etkili olamadık. Çünkü e, sahada işte o organizasyonu yapabilecek bir oyuncumuz yoktu. Zaten belirli hücum setlerimiz de yok. Orada yaratıcılık katacak bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Madem işte rakip kaleye bu kadar yakın oynamaya çalışıyoruz, iki sıfırdan sonra ikinci yarı rakip kaleye yükleniyoruz. Neden Podolski oyunu almadık diye bir eleştiride bulunmuştuk. Yani bu o, iki sıfırlık kazanılan kupadaki Alanyaspor müsabakasında gördük ki yani Podolski eğer rakip kaleye yakın oynadığımız, hücum oynadığımız anlarda sahada olursa e, takıma ciddi bir hücum opsiyonu, hücum etkisi kazandırıyor. Eğer rakip kaleye yakın oynuyorsak Podolski'nin sahada olması gerekiyor. Ama e, işte e, altı üç bir düzenini oluşturup savunmada bekleyeceksek rakibi, o zaman Podolski bütün etkinliğini kaybediyor ve sahadaki o e, kazandırdığı avantaj bir anda dezavantaja dönüşüyor. Çünkü Podolski'den işte bir Gökdeniz'in yaptığı, bir Orgill'in yaptığı savunma yapmasını bekleyemiyorsun. Bekleyemiyorsun. Bunun senin sonucunda da o sen o savunmayı, komp, kompakt savunmayı Podolski ile yapmaya kalktığın zaman bunu beceremeyince bir kişi eksik yapıyorsun o savunmayı ve e, bunun sonucu olarak da o savunmada yaptığın o güçlü savunma düzeninde eksikliğe, eksiklikler, noksanlıklar yaşanmaya başlanıyor. Ondan dolayı Podolski özellikle içeride oynadığımız müsabakalarda, hücum oynamaya çalıştığımız müsabakalarda ya da geriye düştüğümüz anlarda sahada olmalı e, ve rakip kaledeki etkinliğimizi arttıran isim olarak onu görmeliyiz. Ama savunma yapacaksak eğer, e, öne geçmişsek, defansif oynamayı düşünüyorsak, attığım işte attığımız bir golün üzerine yatmayı hedefliyorsak belki de o anlarda Podolski oyundan çıkarıp Orgill gibi e, savunmasıyla daha yani rakip e, rakibe baskı yapacak, rakibin top kullanmasını zorlaştıracak bir oyuncuyu Orgill oyuna almamız daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bununla ilgili de daha önce yaptığımız yorumlar var. Bence bu yorumlarımızda da gayet haklı çıktık. Son dönemde oynanan maçlarda hem Podolski'nin kullanıldığı maçlarda hem kullanılmadığı maçlarda yaptığımız yorumlarda gayet e, doğru noktalara değindiğimizi düşünüyorum açıkçası.
Ee, şimdi Erzurumspor müsabakasına devam etmemiz gerekirse yine az önce bahsettiğimiz konuyla devam edelim bence. Çünkü tam e, yine değinilmesi gereken bir nokta burada. Erzurum karşılaşmasında bu konuya değinilmesi gerekiyor. Erzurum karşılaşmasının ilk yarısında yine e, Podolski oyundaydı. E, kupadakine, kupadakiyle benzer, hatta tamamen aynı on birle sahaya çıktık. Ama Alanyaspor karşılaşmasından farklı olarak biz Alanyaspor maç karşılaşmasının ilk yarısında bir hücum oyunu oynayıp e, golü bulup sonrasında bu skoru korumaya çalışmıştık. Aslında kadroyu görünce Erzurumspor'da karşısında aynısını yapacağımızı düşünmüştüm ben. Fakat öyle olmadı. İlk yarıda daha e, garanti oynayan bir takım vardı sahada. Ben geçmişteki müsabakalarda gördüğümüz gibi savunmayı daha ön planda tutan bir takım gördük. Bunun sonucu olarak ilk yarıda etkili olamadık ve rakibin e, Atıf'ın attığı golle bir sıfır geride kapattık ilk yarıyı. Tabii yediğimiz golde Ferhat'ın yaptığı büyük hatayı da yani e, görmek gerekiyor. Bir kalecinin o şekilde kapattığı köşeden o golü yemesi gerçekten muazzam bir zayıflık diyebilirim. Yani Ferhat'ı ben açıkçası e, seven biriydim. Yani en azından kişilik olarak sevdiğim biriydi diyebilirim. Ama işte yani Ferhat aslında özellikle ayaklarını çok iyi kullanan bir kaleci. Bu açıdan da ligin e, seviyesinin üzerinde bir kaleci ama yani kurtarışları bile ayaklarıyla yap- yapıyor diyebiliriz. Yani eline gelen topları tutamıyor. Resmen yani bu karşılaşmada yaptığı mesela iki tane kurtarış vardı. İki kurtarış da ayağıyla yaptı. Yani bir kaleci için ayakları ol, yani gereğinden fazla iyi ama kollarını hiç kullanamıyor. Yani bir kalecinin zaten önemli olan <laughs> özellik kollarını kullanabilmesidir. Yani kaleci dediğin şey yani kol, yani bu şeyle ellerini kullanabilmesidir ya. Ama Ferhat'ta maalesef bir kaleci için gereğinden daha iyi bir ayağı var. Gereğinden fazlasıyla iyi bir ayağı var. Çok iyi kullanıyor. Çok iyi toplar atabiliyor ama yani bir kaleci için olması gereken en önemli olan ellerini kullanamıyor maalesef. Yani artık bence bu hatasından sonra da Ferhat'ı artık kalede görem, görmeyiz diye düşünüyorum. En azından bu saatten sonra Bofi'nin bir sakatlığı ya da cezası durumunda işte genç arkadaşlar var. Yedekte bekleyen Doğukan Özkan ve Enes e, Sancar Şahin gibi. Umarım e, Bofi'nin olası bir yokluğunda bu arkadaşları deneriz. Çünkü Ferhat'tan daha kötü olacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Ferhat kendisine verilen şansları değerlendiremedi maalesef. E, hatırladığım kadarıyla ligdeki ilk yarı oynadığımız iki iki biten Erzurumspor karşılaşmasında da kalede e, Ferhat vardı ve yine o karşılaşmada da e, kapattığı köşeden bir gol yemişti diye hatırlıyorum. Yine benzer şekilde bir gol yedi. Belki o zaman yediği gol bu kadar e, gündeme gelmemişti. O biraz daha Yani tolere edilebilecek bir pozisyonda ama bu yani bu karşılaşmada bir sıfır geri düştüğümüz golde yaptığı hata gerçekten Süper Lig'de oynayan bir kaleci için çok kötü bir pozisyon ve kesinlikle Süper Lig'de oynayan bir kalecinin yiyeceği bir gol değildi. Yine e, devam edecek olursak dediğim gibi kontrollü bir başlangıç yaptık bu karşılaşmada. Yani beklentinin aksine e, kendi evimizde Erzurumspor gibi ligin dibindeki bir rakibe karşı oynamamıza rağmen e, fazlasıyla kontrollü bir oyun tercih ettik. Bu kontrollü oyunda e, işte bu Podolski ile bu kontrollü oyun oynadığın zaman da savunmada açıklar veriyorsun. Verilen açıktan sonra işte Atıf'ın e, ceza sahası içerisinden vurduğu şut, Ferhat'ın hatasıyla bir sıfır geriye düştük. Açıkçası maçı çevirebileceğimize dair çok fazla bir inancım yoktu benim ama ikinci yarıda takım çok iyi bir reaksiyon gösterdi. E, rakibinde ciddi hatalar oldu. O özellikle e, savunmadaki e, Şiveşlen, Şiveşlen galiba arkadaşın ismi. Gerçekten o da Ferhat'a söylediğimiz aynı şeylere ona da söyleyebiliriz. Gerçekten Süper Lig seviyesinde e, olmayan bir stoper. Rakip takımın stoperi ve çok ciddi hataları bizim işimize geldi ve e, Bünyamin'in ortasında ceza sahası içerisinde iki tane stoper ve e, kalecinin yaptığı hata sonucunda ortada boş kalan top fileden tamamlamamız sonucunda bir birlik skor eşitliğini sağladık ve arkasından etkili oyunumuz devam etti. Ee, Gökdeniz'in muazzam golü. İşte orada Podolski'nin çok iyi bir pası vardı ve Gökdeniz'in bence çok iyi bir bitiriciliği vardı. Her oyuncu o pozisyonu o şekilde bitiremez. Ve o bitiriş gösterdi ki yani Gökdeniz ciddi anlamda gol vuruşlarında kendini geliştiriyor. Çünkü yine ligin başında benzer pozisyonlarda çok net pozisyonları kaçırdığını hatırlıyoruz. Hatta benzer bir pozisyon atamayıp atamamıştı ve Podolski azarlamıştı. Taraftarlar o zaman Podolski'ye karşı Antalyaspor taraftarlar ciddi bir tepki göstermiştik. Bu sefer yine benzer bir pozisyonda Gökdeniz çok iyi bitirdi ve işte o ligin başındaki dönemden bu döneme gelinceye kadar kendisinin gol vuruşlarında özellikle ciddi şekilde geliştirdiğini bu pozisyonun özelini değerlendirdiğimiz zaman görebiliyoruz. O, o pozisyonda işte ligin ilk yarısında yine Podolski'nin pasında golü kaçıran Gökdeniz yine Podolski'nin pasında bugün belki daha zor bir pozisyonda bitirişi yaptı ve kendisini bu açıdan geliştirdiğini hepimize göstermiş oldu. Zaten Gökdeniz'de çok büyük bir potansiyel var. Ee, önümüzdeki yıllarda kesinlikle Avrupa'ya transfer yapacağını düşünüyorum. Ee, kesinlikle İstanbul'u görmeden özellikle e, bu yıl kupada kupayı kazanıp Avrupa'ya gidebilirsek de orada piyasasını yapacağını ve önümüzdeki yıl ciddi bir bonservis bedeliyle Gökdeniz'i Avrupa'ya gönderebileceğimizi düşünüyorum. Yine Avrupa'ya gönderebileceğimiz bir başka oyuncu Bünyamin üçüncü golde muazzam bir vuruş yaptı. Vuruşa kadar topu oraya kadar getirişi çok iyiydi.
Bünyamin de yine Avrupa'ya göz kırpan oyunculardan biri. İşte aslında bizim e, bu yıl <clears throat> kupayı kazanıp Avrupa'ya gidebilmemiz, elimizdeki o potansiyelli oyuncuları Avrupa pazarında sergileyebilmemiz açısından da bizim için çok önemli. İşte Bünyamin gibi, e, Gökdeniz gibi, belki Doğukan gibi oyuncuları Avrupa'da e, sergileyebilirsek bu oyunculardan ciddi bonservis gelirleri de elde edebiliriz. O açıdan da Avrupa bizim için çok önemli. Erzurumspor karşılaşmasının ikinci yarısı bence Ersun Yanal geldiğinden beri oynadığımız en iyi oyundu. Yani bunun herhangi bir tartışması olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten çok iyi bir oyun vardı ikinci yarıda. Yani e, ben şöyle yorumlar vardı. <clears throat> Sosyal medya özellikle bu çok konuşuldu. Ersun Yanal'ın defansif oyun anlayışını biraz taraftar e, savunabilmek açısından şöyle bir tez geliştirmişti. İşte bizim kadromuz çok kötü. Biz zaten bu e, savunma oyunundan başka hiçbir şey oynayamayız. Ersun Yanal'ı transfer de yapamadık. E, o nedenle biz buna razı olmalıyız. Bu takımla daha fazlasını yapamayız. Bu takım ofansif oyun oynayamaz. Bu takım güzel oyun oynayamaz. E, işte bu def savunma futboluna göz yumalım bu yıl. Bu şekilde bitirelim gibi bir anlayış vardı. Bu biraz da aslında hocaya duyulan sempatiden dolayı hocanın oynattığı oyunu işte kabullenmek, herkese kabul ettirmek için yapılan bir savunma diye düşünüyorum bunu. Çünkü ben açıkçası bu görüşe karşı çıktığım her zaman sosyal medyada e, yaptığım paylaşımlarla göstermiştim. Ben kesinlikle bu takımın çok kötü bir kadro olduğunu, işte çöp diye tabir eden bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz geçen sene ligin ikinci yarısında yani ligin en iyi top oynayan takımlarından biriydik. Tamer Tuna önderliğinde çok iyi bir top oynuyorduk. Önde baskı yapıyorduk. Ee, çok ofansif bir oyun sergiliyorduk. Pozitif oyun oynuyorduk. Gollü karşılaşmalarımız vardı. Yine o dönemde de bir namağlup serimiz vardı. Arka arkaya kazandığımız müsabakalar vardı. Ve bunu çok iyi bir oyunla yapıyorduk. Ve baktığımız zaman o gün oynayan kadroyla bugün oynayan kadro arasında çok ciddi farklılıklar yok. Yani Jahovic diyebiliriz. Jahovic devre arası gitti. Devre arasından önce bu takımdaydı ve yine bu defansif oyun oynanıyordu ve bu, yine bu kadroya aynı muamele yapılıyordu. Onun dışında kim gitti? Ee, giden oyuncu işte e, Sinan Gümüş gitti. Sinan Gümüş yerine Gökdeniz oynuyor ve Gökdeniz verimlilik açısından Sinan Gümüş'ten belki daha yani e, daha iyi diyebiliriz aslında, yani <clears throat> ürettiği skor açısından baktığımızda daha iyi bir oyun, daha iyi, daha çok skor üretti Sinan'dan.
Yani başka bir farklılık da yok. Onun dışında Nuri Şahin gibi bir maestro takıma katıldı. Geçen senenin üzerine artı olarak. Yine o dönemde de Freddy, Hakan Özmert, Doğukan, Ufuk dörtlüsüyle orta sahayı kullanıyorduk. Yani dediğim gibi geçen seneyle bu sene arasında çok büyük büyük kadro farkı yok. Ve o sene, o geçen sene oynayan, oynanan oyundan sonra işte bu yıl bu kadro ancak bu oyun oynayabilir. Bizim kadromuz çok kötü. Buna razı olmayız düşüncesinin ben yanlış olduğunu zaten defalarca belirtmiştim ve e, Alanyaspor karşılaşmasının ilk yarısı <coughs> Erzurum müsabakasının ikinci yarısı e, haklı olduğumu ortaya çıkardı diye düşünüyorum. Yani bu takım istenildiğinde pozitif oyun da ortaya koyabilir yani. O kadar da kötü bir kadromuz yok yani herkesin bahsettiği gibi işte çok kötüyüz, Ee, bu takım bundan başka bir şey oynayamaz denilecek kadar kötü bir kadromuz yok. Şimdi baktığın zaman bizim ideal on birimizden altı yedi tane oyuncunun ben Süper Lig'deki e, hemen hemen e, neredeyse bütün Anadolu takımlarında direkt on bir oynayabileceğini düşünüyorum yani işte Boffin gibi bir kaleci, Kudryashov gibi Rus milli takımının stoperi, işte Veysel Sarı muazzam bir sezon geçiriyor zaten, bize geldiğinden beri muazzam oynuyor. İşte Bünyamin'i yazabilirsin. Çoğu takımda sağ bek pozisyonunda rahatlıkla oynayabilir. Milli takımın, Ümit milli takımın sağ beki. İşte orta sahada Nuri Şahin gibi bir oyuncu var. Freddy var. Bence Freddy de muazzam bir oyuncu ve e, Süper Lig'deki Anadolu takımı dışındaki takımlarda da rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncu. Çok yararlı bir orta saha oyuncusu. Hakan Özmert gibi bir tecrübe var. Belki o yaşından dolayı biraz düştü diye gözükebilir ama işte Hamilton e, gününde olduğunda muazzam bir kanat oyuncusu. Yani tek tek oyunculara baktığın zaman bizim o kadar da yani e, çöp, çöp muamelesi görecek bir kadromuz yok ve istenildiğinde bu takımın e, pozitif oyun oynayabileceğini düşünüyorum. Ve e, önümüzdeki bu milli aranın hocanın takıma e, taktik formasyon çalıştırabilmesi için de e, iyi bir dönem olduğunu, iyi bir aralık olduğunu düşünüyorum ve bu işte bu dokuz on günlük milli arada takımın hücum organizasyonlarının, hücum setlerinin çalışılacağını ve bundan sonraki dönemde e, ligdeki bir rahatlamanın da ardından daha pozitif bir oyun oynayacağını düşünüyorum. En azından böyle bir oyun oynanmasını ümit ediyorum. Bütün taraftarın e, gönlünden geçen de bu. Kimsenin bu savunma oyununu yüzde yüz benimsediğini düşünmüyorum açıkçası. Ve hocanın da e, bu geniş aralıktan yararlanacağını düşünüyorum. Umarım ligin kalan bölümünde daha hücum anlamında daha etkili olan, daha ofansif bir oyun, oyun izleyeceğiz ve e, taraftarı daha fazla memnun edecektir hoca.
Hmm, onun dışında işte kupa karşılaşması, dediğim gibi kupa karşılaşması, kupa finali her şeyden önemli. Oyundan da önemli. İşte ligde karşı kalan müsabakalar da önemli. Ee, umarım hoca ufaktan bu maçın hazırlıklarına da başlar. Ve e, Beşiktaş'ı yani tabiri caizse noktasına virgülüne analizini yapar ve e, kupadaki bu müsabakayı kazanmamızı sağlar diyorum. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum.